Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız ama ondan önce iki bin altı yılımızın güzel besini dilek ediyor ve iyi gün, iki bin altımızın güzel günlerimiz olmasını dilek ediyorum. Ve size bir şey göstereceğim. Kanal abonemize baktığımızda kırk beş abone olmuşuz ve abonemiz birazcık düşük ve yüz altı videonun karşısında önce emeğe karşın abonem kırk beş. Daha fazla abonemi altmış abone yaparsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın, iki bin yirmi altıya özel yeni bir pet gelmiş. Ve altına da ben bunu giyemem. Bu yakışır bana herhalde. Şimdi sizin için bunu da takacağım. Da yok ya, yakışmıyor. Ah. Böyle iyi. Da bunu rengimi bari sarı yapayım. Şimdi sizin için bir el atacağız. sekiz on beş olsun. Bu arada arkadaşlar artık ben müzik yapmayı bıraktım. Oyun videolarıma geri dönmeye karar verdim eskilerimin attığı için. Böyle bir böyle oyun videoları çekeceğim. Sadece bu sınavları bitirmeye çalışıyorum o kadar, yani dokuzuncu sınıf öğrencisi olduğum için. Videoları elimden gelince sıklaştırmaya çalışacağım. Siz de bana abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Ya da ben krallık yapayım iki bin on altıya özel. Boş atacağı benzemiyor, çık. Sizin için daha iyi bir polusa gidelim, değişiklik olsun. Bir selam verelim. Hello.
Burası da iyi değil galiba. Ben hemen güzel bir oda bulup geleyim arkadaş. Evet, arka evet arkadaşlar, en güzel odayı buldum. Şimdi imparatorluk duaları okuyacağım. Allah'ım, umarım impostor olurum. İmpostor oldum. <laughs> Oo, Robe Shifter. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Onların hepsini kandıracağım. Şimdi bir yandan şöyle yürürken elektrikleri kestim. Bu taraftan gidenlerin hepsini keseceğim. Bakın burada kalanları. Durun bakayım şunları nasıl kandıracağım. Yok, kandırmayayım ya da şimdi hemen tık diye öldürülmez. Benim öyle bir oyun oynamam lazım ki şu tam tuşları açıp kapatalım. Her yeri kapat. Kimse birbirini bulamasın. Açıl kapı be. Vent'te kalayım. Kestim elektrikleri. Demek o pembeyi öldürmem lazım. O pembe benim çok gözüme battı ya. Bro, T P shift. What? Bro, T P shift. T P shift bro. Şimdi Öyle iyi. <laughs> Bakalım bu sefer elde impostor olabileceğiz mi bu yüzle? Allah'ım umarım yeniden impostor olurum. Amin. Verir mi hiç be abi? Ama ben öldüm ama ya. Ve ilk elden olur mu ya?
Öyle çift olmasın bu ya. Skip mi? Ya yapmayın ya. Ya pembeyi de mi görmediniz ya? <laughs> Allah'ım ben herkes pembeye versin. Allah'tan bir kişi görmüş, şüphelenen var. Ben şu görevleri bitirirsem göstereceğim ama. Şimdi şu görevimi yapayım. Ben şu C J'yi bir koruyayım da gör. C J'yi öldürmek isteyecek. Beyaz. Sizin için bir el daha atalım. Ne oluyor? Ne oldu öyle be? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Siz abone olmayı, dediğim gibi like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.